Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın bir bug'ından bahsedeceğim. Bu bug şu arkadaşlar. Görevler kısmına geldiğimiz zaman şöyle de göstereyim. 10 maç kazan Shelly ile oyna, 10 maç kazan Shelly ile oyna. Bir de bunun şöyle bir şey var. Bir maç kazan, yani bir kere maç yapıp bir kere kazandığım zaman ikisine de artı 1 veriyor. Hatta şöyle bir tek hesaplaşmayı seçtim ben daha demin. Yayın yaptım. Sadece bug'ı göstermek için. İki savaş yaptım işte. O ikisi o. Şimdi bir daha gireceğiz sizle. İlk üçe girmemiz yeterli zaten. Şöyle göstereceğim. Eğer ilk üçe gireriz de şey oluyor. Bazen enerji içecekli olduğu için alıp gelebiliyor birden üstümüze. Tek sıkıntı bu şu an. Şöyle iki kişi birden de saldırabilecek durumda. Yani siz başka birine saldırırken o arkadan gelip biri de size saldırabiliyor. Bot olduğu için rastgele kurulu düzen. Ya bot dediğim artık bot kalmamıştır belki ama yani bazıları da çok bot gibi oynuyor. Mesela bu bot değil. Çünkü biliyor. Öldüremedim. Tomar 753 mü? Yani şu Lazali çıksa inanırım. Ciddi diyorum, inanırım. 3 görev tamamlayabildim. Çünkü sadece hasar vermeler şey yaptı. Bu arada birisi 120 bin, birisi 200 bin olmasına rağmen ikisine de saydı. İkisi farklı farklı görevler ama ikisi de hasar verme görevi. Bunlar yayında oynadıklarım işte. Bunda birinci olduk. Bunda da üçüncü olduk. Şu Shelly şeydi. Enerji içeceğini alıp gelmişti. Bundan dolayı. Ben şu Tomar 753'ü çok merak ettim. Bir dahaki maç bakacağım. Yani Lazali çıktığını bilsem inanırım. Ciddi diyorum. Çünkü şey daha. Yeni o da. Yeni karakterler yeni yeni çıkıyor. Buna hiç sataşmamalı mıyım? Çok rahat davranıyorum. Tehlikeli şeyler yapıp çok rahat davranıyorum. Bu iyi bir şey değil galiba. Google'un yaptığı gibi. Yanlış kişiye şey yaptı. Dur. Bir daha. Tamam. Sen de. Kaçma. Gel. Tamam, güzel.
Bana niye saldırmadı bunlar? Ben ona şaşırdım. Bana saldıracaklar diye baktım. İkisi birbirine saldı 7. Ben kaldım ortada. Surprise. Şimdi göreceksiniz. 10 tane falan görev aynı anda tamamlayabiliyoruz bu arada. Şu an öyle yapmış olmam lazım. Bakın ilerlenen görev 10, tamamlanan görev 0. Daha hiçbir görevi tamamlamadım. Ama 10 tane görev tamamladım. Öyle. Şuradan da diğer görevlere bakabiliyoruz. 4 sayfa görev var. Bu birinci sayfa. Bu ikinci sayfa. Bu üçüncü sayfa. Bu da dördüncü. Yalnız şu olay benim çok dikkatimi çekenlerden biri oldu. Yani bir maç kazansan bile iki tane görevi tamamlayabiliyorsun aynı anda. Çok güzel bir şey. Ve 10 tane görevi tamamladığımda çoğu 500, çoğu 250. Bu da güzel bir şey. Yani hani kaç haftada uğraşıp orada tek tek bir sürü uğraştık. Burada birazdan o 500'ler 250'ler geldiği zaman rahat bir 10'a 15'e kadar rahat açarım. Ben videodan sonra da açacağım. Sadece ben size amacım bug'u göstermekti. Yani hatayı göstermekti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada şunu da göstereyim. Klanım var. Şunu da yazdık mı? Şöyle şu bu. Buna ben de ikinci hesabımdan da katılıyorum an itibariyle. Bu şu an ikinci hesabımı ben oraya başkan olarak atayacağım. Birinci hesabımla başka kulüplere bakacak. Kontrol edeceğim. Öyle başka kulüplere bakacağım sadece. Başka bir amacım yok. O kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.